Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Namazın bütün hareketleri ve okumaları Kur'an-ı Azimüşşan'dan alınmıştır. Ve Kur'an-ı Azimüşşan'da Cenab-ı Hak vermiş olduğu emirler çerçevesinde namazda Kur'an-ı Azimüşşan'ın nüzul sırasına göre, yani nazil olduğu sıraya göre zaman içerisinde ne yapmıştır? Tekamül etmiştir. İlk kılınan namazlarda evet hareketler, kıyam, kıraat, rükû, secde vardı ama bunlardaki okumalar zaman içerisinde tekamül etmiştir. Mesela Cenab-ı Allah ve Rabbeke fekebbir, Rabbini tekbir getirerek an buyurduğu zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu Cebrail Aleyhisselam'dan sordu. Bunu nasıl yapacağım diye. Cebrail Aleyhisselam da Peygamberimize namaza başlarken Allahu Ekber diye tekbir getir ve namazın hareketlerini yaparken, yani rükûa giderken, secdeye giderken, secdeden kalkarken Allahu Ekber diye tekbir getirerek kalk buyurdu. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları namaza ilave etmiş oldu. Tabi Cenab-ı Hakk'ın emri olduğu için namaza başlama tekbiri ve Rabbeke fekebbir ayet-i kerimesinin gereği olarak farz oldu. Yine Cebrail Aleyhisselam Fesebbih bismi rabbikel azim ayet-i kerimesi nazil olunca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam azim olan Cenab-ı Hakk'ı nasıl tesbih edeceğim buyurunca o zaman rükuda en az 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim diyeceksin buyurarak bu ayet-i kerimenin gereğini de rükuda yapılmış olacağını ifade etti. Yine Sebbihisme Rabbikel A'la ayet-i kerimesi nazil oldu. Yüce Allah'ın adını tesbih et diye. Şimdi âlâ ifadesiyle bunu nerede yapacağını söyleyince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam bunu da secdede 3 defa en azından Sübhane Rabbiyel Âlâ diyeceksin buyurarak bu tesbihin secdede yapılması gerektiğini öğretti. Yine namaza başlarken mesela Subhaneke okuma. Bunu da Cebrail Aleyhisselam ne yaptı? Öğretti. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk duasını okuyacağını ve Celle Senaük ifadesinin sadece cenaze namazında söyleneceğini yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabii ki Cebrail Aleyhisselam öğretmiştir. Yine her hayrın başı Bismillahirrahmanirrahim olduğu için ve Fatiha'yı okumak da namazda emredildiği için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Fatihasız namaz olmaz buyurdu. Dolayısıyla İmam Şafii mezhebine göre Bismillahirrahmanirrahim de Fatiha'dan bir ayet olduğu için mutlaka Fatiha'nın ile beraber Bismillahirrahmanirrahim denilmesi farz olmuş oldu.
Ve yine Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ, yani Kur'an okumaya başladığın zaman kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığın ferman etti. Onun için bunu da namazda Fatiha'dan önce Euzubillahimineşşeytanirracim ve sonra Bismillahirrahmanirrahim diye Fatiha'ya başlaması gerektiğini yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'dan öğrendi. Dolayısıyla Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim ifadeleri yine Kur'an-ı Kerim'de vardır. Tahiyyat meselesine gelince Ettehiyyatının namaza girmesi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'taki Cenab-ı Hak ile mükalemesi konuşmasıdır. Cebrail Aleyhisselam bu konuşmayı namazın teşehhüdünde tekrar etmeyi ve her müminin de namazdan bu şekilde miracın bir küçük numunesi şeklinde bir çekirdeği olabileceğini ifade etti. Dolayısıyla ettehiyyatü lillahi ve salavat ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ve meleklerin de buna şahit olup eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diye o miraçtaki bu mükaleme namazın teşehhüdünde bu şekilde girmiş oldu. Ve namazın teşehhüdü de namaz da bu şekilde müminlerin miracı oldu. Yine Miraç'ta Cenab-ı Hak Esselamu aleyke diye selam verdi. Ve Esselamu aleyküm, Esselamu aleyküm diye Müslümanlar arasında bir şair haline gelmesi de yine buradan kaynaklanıyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de cennete giren müminlerin selamun aleyküm tıptüm halidine, selamun aleyküm tıptüm fethuluha halidin ayeti kerimesiyle de bakın orada da cennette de selam ile birbirlerine karşılayacakları ifade edilir. Bundan dolayı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam selamın Allah'ın emri ve şairi olduğunu, şair İslam olduğunu, dolayısıyla Müslümanlar arasında da selamun aleyküm, selamun aleyküm diye selamın yayılması gerektiğini ne yaptı? Peygamberimiz ümmetine tavsiye etti. Yine bakın salavat-ı şerifeler, yani salli barik duaları nasıl namazın içerisine dahil oldu? Bu da şu ayeti kerimenin nazilinin inzal edilmesinden sonradır. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Yani melekler, Cenab-ı Hak peygambere dua ederler, selavat getirirler. Ey müminler, siz de peygambere selavat getirin. Şimdi bu emir Cenab-ı Hak tarafından verilmiştir. Dolayısıyla bunun nasıl olacağı da yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tarafından soruldu. O zaman Cebrail Aleyhisselam ne yaptı?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bunları bu şekilde söyleyeceksin buyurdu. Nerede söyleyeceğim deyince namazın tahiyyatından sonra bu şekilde salavat getirilmesi gerektiğini, dolayısıyla Allah'ın bu emrinin de orada ifa edildiğini ifade etti. Bunun için bak Şafii mezhebine göre bunu da Allah'ın emri olduğu için namazın farzlarından sayılır. Yani tahiyyat okumak da bu noktada farz olmuş oluyor. Ve İmam-ı Azam'a göre de vaciptir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bunu emretmiştir. Dolayısıyla bu şekilde namazın okumaları ne olmuş oldu? Tamamlanmış oldu. Yine namazdan çıkarken sağa Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, sola Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye ne yapıyor? Selam veriliyor. Bu selam da yine müminler arasında bakın bütün geçmiş müminlere, gelecek müminlere, geçmişe geleceğe ve sağdaki soldaki meleklere bu şekilde selam verilerek namazdan çıkılacağı yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cebrail Aleyhisselam tarafından kendisine öğretilmesiyledir. Dolayısıyla namazdaki bütün bu okumalar Kur'an-ı Azimüşşan'dan alınmıştır. Hareketler de yine aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'den alınmıştır. Çünkü Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de emretmemiş olsa bunlar farz olmaz. Onun için namazın kaç farzı vardır? 12 farzı vardır. Farz ne demektir? Allah'ın emri demektir. Vacipler de Cenab-ı Hakk'ın emridir yine. Fakat bunun delaleti zanni olduğu için, yani diğer farzlar gibi kesin olmadığı için, zanni olduğu için, yani dolayısıyla olduğu için nedir? O vaciptir. Sünnetler ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı bunu yaparken en mükemmel şekilde, adabına uygun bir şekilde yapmasıdır. Sonra namazı bozan şeyler de yine bakın yine Cebrail Aleyhisselam'ın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a öğretmesiyledir. Yoksa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz Cenab-ı Hak ve mâ yantiku anil hevâ in huve illâ vahyun yuhâ buyuruyor. Yani o peygamber kendi hevasından konuşmaz. Onun bütün konuşmaları vahiydir. Dolayısıyla Kur'an-ı Azimüşşan'da tespit edildiği şekliyle biz namazımızı ne yapıyoruz? Kılıyoruz. 5 vakit namazda yine Kur'an-ı Kerim'de tespit edilmiş. Cebrail Aleyhisselam da öğretmiştir. Nasıl? Cebrail Aleyhisselam Kabe'nin yanında bana diyor Peygamberimiz iki defa imamlık yaptı. İlk seferinde öğleyi güneş batıya kayıp gölgesi ayakkabı bağı kadar olduğu zaman kıldı. Sonra ikindiyi her şeyin gölgesi kendi boyu kadar olunca kıldı. Sonra akşamı güneşin battığı ve oruçlunun orucu açtığı zaman kıldı. Sonra yatsıyı ufuktaki aydınlık yani şafak kaybolunca kıldı. Sonra sabah namazını şafak sökünce ve oruçluya yeme içmenin haram olduğu vakitte kıldı. İkinci sefer öğleyi dünkü ikindinin vaktinde Her şeyin gölgesi kendi boyu kadar olunca kıldı. Sonra ikindiyi her şeyin gölgesi kendisinin iki misli olunca kıldı. Sonra akşamı yine önceki vaktinde kıldı. Sonra yatsıyı gecenin üçte biri geçince kıldı. Sonra sabahı ortalık ağarınca kıldı. Sonra Cebrail Aleyhisselam bana dedi, şöyle dedi buyuruyor. Ey Muhammed, bunlar senden önceki peygamberlerin kıldıkları namaz vakitleridir. Senin kılacağın namaz vakti de bu iki vakit arasında kalan zamandır. Dolayısıyla bakın 5 vakit namazın vakitlerini, yani başlangıcını ve sonunu Cebrail Aleyhisselam bizatihi namaz kılarak, Peygamberimize imamlık yaparak Kabe'de göstermiştir. Dolayısıyla bunlar öyle içtihatlarla alimler tarafından içtihat yapılarak veya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi kafasından haşa vakitleri belirlemiş değildir. Bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın emri, Cebrail Aleyhisselam'ın göstermesi ve Cenab-ı Hakk'ın rızası doğrultusundadır. Yani biz Cenab-ı Hakk'ı razı edecek bir namazı nasıl kılmamız gerekiyorsa bunu Cebrail Aleyhisselam ne yapmıştır? Peygamberimize göstermiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da ümmetine öğretmiştir. Onun için Peygamberimiz buyuruyor ki sallu kema ra'aytumuni usalli. Ben nasıl namaz kılıyorsam siz de o şekilde kılın. Hepinize hayırlı günler diliyorum.